Arkadaşlar bugün Kübra Hanım'ın kaş piercingini yapacağız. Kübra, heyecan var mı?
Çok fazla.
Çok fazla.
Hı.
Olsun. Yaş kaç Kübra?
20.
20. Tamam. Şimdi başlıyorum yavaştan. Tamam mı? Memleket neresi Kübra?
Sorun.
Çorumlusun. Kübra derdik şu anda. O korktuğun şey geçti. Korktuğun kadar acıyor muymuş Kübra?
Yok, acımamış. Yani çok acıyacağını düşünmüştüm.
Kübra, 24 saat duş yok.
Hı.
Tamam mı? Üstüne yatmıyorsun. Kesinlikle darbelerden uzak duruyorsun. Başörtünü falan çıkartırken özellikle çok dikkat ediyorsun ki sağ sola takılmasın. Ortalama bir ay gibi bir iyileşme süreci var. Bir ay sonrasından ona göre konuşuruz, tamam mı?
Hı. Bir ay sonra üstüne yatabilme şansım olabilir mi?
Aha. Evet. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.